Dostlar merhaba. Bugün normal akışımızdan biraz daha farklı olarak bir makale okumayacağız. Birkaç makaleden bir araya gelmiş ve İbnül Arabi üzerine bir konuyu size anlatmaya çalışacağım. Sayın Hocam Mahmut Erol Kılıç, ki ben ondan almıştım dersi, İbn Arabi'ye giriş dersini. Onun yazmış olduğu birçok makale var bu konuda. İbn Arabi'nin bir mutasavvıf olarak algılanması gerektiğini söyleyen bir kişi. Çünkü kendisi bir mutasavvıf. Fakat günümüz koşullarında biraz daha İbn Arabi bir kehanet yönüyle veya işte astroloji yönüyle havas ilmine olan katkılarından dolayı daha farklı tanıtmaya çalışılan bir düşünce sistemi var. Biz bundan bir parça dışarıya çıkmak istiyoruz ve bunu gerçek manada kanıtlarıyla anlatmak istiyoruz. İbn Arabi ile ilgili özellikle bazı eserlerin onun tarafından yazıldığı ile ilgili bir düşünüş var. Halbuki mesela bir yoga kitabından bahsediliyor. Bu yoga kitabı aslında bir Hintli tarafından yazılmış, Hintli bir Müslüman tarafından yazılmış. Fakat içerisinde Muhittin İbn Arabi bu kitabı gösterdim, baktı, inceledi, muhteşem bir eser dedi. Yazılı bir girizgah var. Bundan dolayı zamanla İbn Arabi'nin kendi kitabı haline gelmiş. Ki bunlara benzeyen Şeceretül Kevn gibi ki hayat ağacı demek ya da Dürru Meknun yani Gizli İnciler ki yazarı Ahmet Bican'dır. Bu kitapların hepsi ona izafe edilmeye çalışıldı. Bunlardan en önemlisi Şeceretül Numaniye. Çünkü Numan'ın soy ağacı diye geçen bu kitap özellikle Osmanlı'nın nasıl kurulacağı, işte ne kadar ayakta kalacağı, nasıl biteceği gibi bir takım kehanetleri içeriyor. Ve bu kitapta ona izafe edilmesine rağmen kendi yazmış olduğu 250 kitap, yani bir liste oluşturuyor <clears throat> Halep'te. Bu kitapların arasında yok. Ayrıca bu kitabın 16. yüzyıldan sonra öncesinde bir yazısına rastlanmamış, bir kaydına rastlanmamış. Dolayısıyla böyle bir kehanetin kendisi tarafından yapıldığı ile ilgili herhangi bir düşünce sistemi yok. Şimdi burada önemli bir şey, hep <clears throat> Nostradamus'la aralarında bir irtibat kurulmaya çalışılıyor İbn Arabi'nin. Fakat burada yanlış anlaşılan konulardan bir tanesi de Kabala'nın tasavvufu etkilediği, İbn Arabi'yi etkilediği gibi bir düşünüş olmasına rağmen aslında Yahudi kabalistler tasavvuftan etkilenmişlerdir ki bunun karşılığında İspanya'da özellikle bizim kitaplarımızın çevrilmesi, Ve bu çevrilmelerin sonucunda da bu kişilerin bunlardan yararlanmaları sonucunda tasavvufla ilgilendikleri veya tasavvuftan etkilendikleri anlaşılmaktadır. Çünkü Kabbala'da Yahudiliğin mistik tarafını inceleyen bir konu. Buradan çıkardığımız sonuç itibariyle yani Mahmut Erol Kılıç hocamızın da bize aktarmış olduğu nokta, İslam'ın içerisinde kehanet diye bir konu yoktur. Çünkü ileriyle ilgili herhangi bir şey göstermek, bilgi vermek aslında İslam tarafından yasaklanmış bir konudur. Özellikle bir mutasavvıfın da bu şekilde davranması zaten çok mantıklı değildir. Hristiyan teolojisinde veya Yahudi teolojisinde bugün kelimelere de baktığımız zaman prophet kelimesi, yani bizde peygambere karşılık gelen prophet kelimesinin prophecy, yani kehanet üzerinden okunma imkanı vardır. Zaten kelime bu kökenden gelir. Ama peygamber kelimesine baktığımız zaman, ki bize İran'dan, Farsçadan geçmiş bir kelimedir. Nebi de aynı şekilde Allah'ın elçisi olarak haber getiren, peyam kelimesinden gelir malum. Haber getirmekle alakalıdır. Ama biz bu haberi ileriden haber, yani atiden veya gelecekten haber olarak yorumluyoruz. Bu da İslam'ın içinde yoktur. Dolayısıyla buradan çıkardığımız sonuç itibariyle İbnü'l Arabi bir kahin değildir.